Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. iki bin yirmi beş ösym takvimi yayınlandı. ösym takviminde Y K S kayıt tarihleri ve sınav tarihleri de yer alıyor. iki bin yirmi beş üniversite sınavına kimler girebilir? iki bin yirmi beş sınav tarihleri, kayıt tarihleri ne zaman? Bunlara bakacağız. iki bin yirmi beş üniversite sınav tarihlerine ve kayıt tarihlerine ösym takviminden bakabilirsiniz. ÖSYM'nin sitesinden, takvimden bakabilirsiniz. Ekranda da zaten görüyorsunuz. iki bin yirmi beş Y K S sınavı, üniversite sınavı diğer ismiyle yirmi bir yirmi iki Haziran'da yapılacak. Başvuruları da Şubat ayında başlıyor. Şubat'ın altısında başlıyor. Mart'ın üçüne kadar devam ediyor. Burada geç başvuru tarihleri var. Şu tarihler arasında başvuru yapamadıysanız, tarihleri kaçırdıysanız geç başvuru tarihlerinde de kayıt yapabilirsiniz. on bir on üç Mart iki bin yirmi beş geç başvuru tarihleri. Geç başvuru tarihlerinde ücret biraz artırımlı oluyor, bilginiz olsun. Bu tarihlerde kayıt yapmaya çalışın. Kayıt tarihleri geldiğinde zaten detaylı bilgisini bizler paylaşıyor olacağız. Kayıt ücreti de şu an belli değil. Kayıtlar başlayınca belli olur. Kayıt tarihleri geldiğinde hesaplarımızdan detaylı bilgisini paylaşırız. Kayıt nasıl yapılacak bunu da anlatırız. Sınav sonuçları da bir ay sonra açıklanıyor. Sınav yapıldıktan bir ay sonra açıklanıyor. Temmuz'un yirmi ikisinde açıklanıyor. Üniversite okuyabilmeniz için arkadaşlar Y K S sınavına girmek zorundasınız. Başka türlü üniversite okuyamazsınız. Açık öğretimden de okuyacak olsanız mutlaka Y K S sınavına girmeniz gerekir. iki yıllık bir bölüm okuyacaksanız sadece T Y T sınavına yani birinci oturuma girmeniz yeterli. Üniversitede dört yıllık bir bölüm okuyacaksanız hem T Y T sınavına hem de A Y T sınavına girmeniz gerekir ve yeterince puan almanız gerekir. Üniversiteyi açık öğretimden okumak istiyorsanız bile mutlaka bu sınavlara katılmanız gerekir. T Y T ve A Y T'ye girmeniz gerekir. iki yıllık bir bölüm okuyacaksanız açık öğretimden sadece T Y T'ye girmeniz yeterli olur. Üniversiteyi açık öğretimden okuyacaksanız da öncelikle Y K S sınavlarına giriyorsunuz. Daha sonra aldığınız puanla üniversite tercih zamanı açık öğretim bölümlerini tercih ediyorsunuz. Bu şekilde açık öğretimden üniversite okuyabilirsiniz. Direkt kayıt yapamıyorsunuz. Y K S'ye girmeden açık öğretimden de olsa direkt kayıt yapamıyorsunuz. Önümüzdeki Y K S sınav tarihleri ve kayıt tarihleri bu şekilde. iki bin yirmi beş yılı Y K S kayıt tarihleri ve sınav tarihleri ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi kimler Y K S sınavına girebilir? Buna bakalım. iki bin yirmi beş Y K S sınavına durumunuz şuradaki gibi ise, şuradakiler gibi ise girebilirsiniz. Lise mezunuysanız girebilirsiniz. Liseden mezun olduysanız Y K S sınavına girmek istiyorsanız kayıt tarihlerinde kaydınızı yapıp girebilirsiniz. Lise mezunu değilsiniz ancak lise son sınıf öğrencisiyseniz yine girebilirsiniz. Girmek istiyorsanız girebilirsiniz arkadaşlar. on ikinci sınıftaysanız veya açık öğretim liselerinde okuyorsanız ve iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar liseden mezun olacak durumdaysanız yine girebiliyorsunuz. Açık öğretim lisesinden mezun değilsiniz ancak iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar, iki bin yirmi beş yılı Aralık ayının otuz birine kadar liseden mezun olacak durumdaysanız girebilirsiniz.
Bunun hesaplamasını da kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Açık öğretim liselerinde okuyorsanız ne kadar zorunlu dersiniz var, ne kadar krediniz var. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar liseden mezun olacağınızı düşünüyorsanız Y K S kayıt tarihleri geldiğinde, yani iki bin yirmi beş Şubat ayında kaydınızı Y K S sınavı için yapabilirsiniz. Başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuru yapmak için liseden mezun olmanız gerekmiyor. Başvuru yapabilirsiniz. Aynı şekilde örgün liselerde son sınıftaysanız da başvuru yapabilirsiniz. Bu durumlardaysanız başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar ve Y K S sınavına girebilirsiniz. Y K S sınavına girmek için lise mezunu olmanız şart değil. Y K S sınavı yapılırken, yani Haziran ayında da liseden mezun değilseniz yine girebilirsiniz. Y K S sınavına girdikten sonra yıl sonuna kadar liseden mezun olmanız için yine süreniz var. Lise mezunu değilsiniz, Y K S sınavına da Haziran ayında girdiniz. Y K S sınav sonuçları da açıklandı diyelim. Aldığınız puanla üniversite tercihi yapmak istiyorsunuz. Tercihler başladı, tercih yapabilirsiniz. Liseden mezun olmanız yine gerekli değil. Lise mezunu olmadan üniversite tercihi de yapabilirsiniz. Üniversite tercihi yaptığınız herhangi bir üniversiteye diyelim ki yerleştiniz. Kayıt yapacaksınız. Ağustos ayı geldi, kayıtlar başladı, üniversite kayıtları başladı. Ancak siz hala liseden mezun değilsiniz. Yine kayıt da yapabilirsiniz. Geçici kayıt yaparsınız. Üniversiteler lise mezunu olmayanlar için geçici kayıt yapıyorlar ve yıl sonuna kadar liseden mezun olmaları için süre veriyorlar. Lise mezunu olmadan üniversiteye geçici kayıt da yapabilirsiniz. Kaydınızı yaptıktan sonra üniversiteler açıldığında okumaya da başlayabilirsiniz. Bu şekilde üniversiteye kaydınızı yapabilirsiniz ve yıl sonuna kadar lisede yapılan sınavlara katılarak yıl sonuna kadar liseden mezun olmaya da çalışırsınız. Yıl sonuna kadar liseden mezun olursanız, mezun olduktan sonra mezun olduğunuzu belgeleyip geçici kaydınızı asıl kayda çevirebilirsiniz. Lise mezunu değilseniz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Lise son sınıftaysanız da bu şekilde yapabilirsiniz. Üniversite öğrencisiyseniz de yine Y K S sınavına katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz arkadaşlar. Üniversite öğrencisisiniz. Üniversite öğrencisisiniz ama başka bir bölüm okumak istiyorsunuz. Belki daha önce girdiğiniz Y K S'den yeterince puan alamadınız veya başka bir bölüm okumak istiyorsunuz. Başka bir bölüm okumak için Y K S sınavına girip daha yüksek puanlar alarak başka bölümde okuyabilirsiniz. Örgünden iki bölümü aynı anda okuyamıyorsunuz arkadaşlar. Birinden mezun olduktan sonra diğerini okuyabilirsiniz ve Y K S sınavınız da sadece bir yıl geçerli. Bunları da dikkate almanız gerekir. Veya kendinizi denemek için öylesine girmek istiyorsunuz, girebilirsiniz. Üniversite mezunuysanız da girebilirsiniz. Üniversiteden mezun oldunuz, herhangi bir üniversitede öğrenci değilsiniz. Y K S sınavına girerek başka bir bölüm okumak istiyorsunuz, girebilirsiniz arkadaşlar. Durumunuz bu şekildeyse de girebilirsiniz. Veya üniversite mezunusunuz, kendinizi denemek için tekrardan girmek istiyorsunuz, girebilirsiniz. Buradaki gibi durumları olanlar Y K S sınavına girebilirler. Az önce detaylı da anlattık.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tarihler geldiğinde tekrardan detaylı videolarımız da gelecek. Kayıt tarihleri geldiğinde, sınav tarihleri yaklaştığında yapmanız gereken işlemlerle ilgili detaylı videolar kanalımızdan gelecek. Kanalımızı takipte kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak takip edin. Buradan her konuda videolar paylaşıyoruz. Hem üniversite sınavlarıyla ilgili hem de açık öğretimle ilgili. Kanalımızdan her türlü videolar paylaşıyoruz. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Abonelik ücretsiz. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalımızın linkini açıklamalar kısmında da bırakmış olacağız. Oradan ulaşarak abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.